Merhaba dostlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah, keyifler iyidir inşallah. Şimdi karşımızda 6 hisse var. Burada bir filtreleme yaptık. Bu filtrelemede temettü şirketleri var. Ve niye temettü şirketleri var? Çünkü temettü yatırımına önem veriyorum. Geçmiş videolarda neden temettü veya temettü diye aratırsanız aslında bütün videolarda temettü ile alakalı en çok söylediğim konu şu. Gelecekte tüm dünyada emeklilik sistemi sıkıntıya girecek. Bu bir gerçek. Yani çünkü dünyada yaşlanmayan ülke sayısı az. Özellikle gelişmekte olan ve gelişmiş olan bütün ülkelerde nüfus yaşlanıyor ve nüfus yaşlandıkça da olacak olan olay belli. Çalışan azalacak, emekli artacak. Bu durumda da ne oluyor? Emekli maaşları ister istemez daha az artacak veya yerinde sayacak veya alım gücü azalacak. O yüzden önümüzdeki yıllar için hele hele 20'li 30'lu yaşlarındaysanız alternatif gelirlere ihtiyacınız şart. Bunlardan da biri ve bana sorarsanız en önemlisi temettü. Çünkü niye? Düşük paralarla bugünlerde biliyorsunuz TOKİ kurası var. Yani o tarz fiyatlarla ev alabilme imkanınız var mı? Aylık 6.000 liraya, 7.000 liraya, 8.000 liraya yok. Ama temettü yatırımı için uygun fiyatlar. 6.000 lira, 7.000 lira nedir? Bir temettü portföyü oluşturmanızda sizlere yardımcı olabilir. Ev alabilme imkanınız var mı derken TOKİ haricinde yok yani. <laughs> TOKİ haricinde çok zor. Nereden alacaksınız 6.000 liraya, 7.000 liraya? Alamazsınız. Yani onda bile nedir? 20 yıllık vade var. İşte memur zam oranında artışlar var kredilerde. Yani orada bile kolay değil bu işler. Evet, şimdi gelelim videonun ana konusuna, temasına. Nasıl filtreledik ona hep beraber bakalım. Bakmadan önce bir abone olursanız ve bir beğeni tuşuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü izleyicilerimizin %60'ı 70'i abone olmayan izleyiciler ve bunlar abone olursa gerçekten emeklerimizin karşılığını alacağız. Evet, net karını artıranlar dedik. Yıllıkta satışlarını yıllıkta arttıranlar, yatırımlarını arttıranlar, bu önemli gördüğüm bir konu. Çünkü yatırımlar artmadığı sürece bir şirketin büyüme şansı zayıf. Ve esas faaliyet karını arttıranlar dedim. FK en yüksek 15 dedim ve fiili dolaşım oranı da en yüksek 60 olsun dedim. Şimdi burada 6 tane şirket çıktı. Ben bu üçünü seçeceğim. ATTP, NK ve Natural Gaz, diğerleri çünkü varlık yönetim ikisi, biri de Maçkolik İnternet Hizmetleri.
Evet, ATTP her yerde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten gerek bilançosu gerek yapısıyla şu an çok önemli bir şirketlerden biri ve güzel de gidiyor. Gerçekten geçen tavandı, daha sonra düştü ama fiyatlaması da fena değil. Çünkü bilançosu çok iyi. Bakın satışlar %129 artmış, esas faaliyet karı %640 gibi dehşet bir artış var ve %280 net dönem karında artış var. Öz kaynaklarını büyütüyor, net borcu yok, eksi de sadece 82 milyon TL finansal borcu var ve toplam varlıkları %13 civarında artmış durumda. Çeyreklik net kâra baktığımızda 481 milyon net kar olduğunu görüyoruz ve çarpanları da çok uygun. Yani yazılım şirketine göre 8 FK gayet iyi, PD bölü DD'de 3.61 gayet güzel. Karlılık 6'da 3, büyüme 6'da 3, borçluluk 6'da 6, öz kaynaklar %90, kısa vade %9, uzun vade %1 şeklinde gidiyor. Ve ödenmiş sermayesi 100 milyon TL dahi değil arkadaşlar. Cari oran gayet iyi 2.39, kaldıraç oranı 9.83. Öz kaynak karlılığı ise %60'larda, gayet güzel bir öz kaynak karlılığı var. Daha sonra sermaye artırımı ve temettülere bakalım. Temettü verimi düşük. Ama bu demek değil ki ileriki yıllarda temettü verimi düşük kalmaya devam edecek. Yani şu bir gerçek, bu şirket bu hızla büyürse güzel temettüler de verebilme potansiyeline sahiptir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Fonlara bakalım. %21.13 fonlarda artış var. 196 bin lot arttırmışlar. 17 fon varmış. 20 fona çıkmış. 927 bin lottan 1 milyon 120 bin lota çıkmışlar. Analiz tavsiyesi var mı? Yok. Geri alım var mı? Geri alım en son 27 Mayıs 2025'te 62 bin adetle yapılmış. Zaten %80 şirket kazanmış. Burada gelir tablosunu inceleyeceğim. Satışlara bakın, 4 milyar 330 milyon bir satışı var. Maliyeti sadece 582 milyon. İşte burada teknoloji yazılım şirketi olmasının vermiş olduğu büyük bir avantaj. 3 milyar 700 brüt kar kalıyor. Ve genel yönetim giderleri 574 milyon. Bu biraz fazla geldi bana. Pazarlama 21 milyon. Ar-Ge'ye çok güzel para harcanmış 217 milyon ve 3 milyar civarında bir faaliyet karı kalıyor. Evet, geçelim diğer şirketimize Enka'ya. Enka'da %58 satış artışı var. %51 net dönem karı artışı var ve %8 öz kaynak büyümesi var. Brüt kar %58, o da gayet iyi. %70 esas faaliyet karı. Net borcu eksi de Enka gibi büyük bir şirketten bahsediyoruz. Kolay bir olay değil. Ne demek istediğimi Koç Holding ve Sabancı Holding şirketlerine baktığınızda daha net anlarsınız arkadaşlar.
Evet, FK biraz yüksek ama PD bölü D de gayet iyi. Karlılık 6'da 1, büyüme 6'da 4, borçluluk 6'da 6. Sermayesi çok büyük önemli sermayesi ama şirket de çok büyük zaten. Cari oran 3.02, kaldıraç 23, öz kaynak karlılığı daha zayıf ATTP'den. Genel olarak baktığımızda temettü durumu daha güzel bir şirket. Yani temettü açısından bakın %3 var, %0.50, %1.20, yani ortalama %5'e gelen, %5'e yaklaşan bir temettü verimi şirketin mevcut. Peki fonlara bakalım. Fonlar ne yapmış? 6.57 milyon lotluk bir artış var. %31.21 oranında arttırmışlar fonlar pozisyonunu. Bakın burada 85 fondan 106 fona çıkıyor. 21 milyon 4 bin lottan 27 milyon 600 bin lota çıkış var. 21 milyon 40 bin lottan 27 milyon gibi bir rakama çıkış var. Enka'da analiz tavsiyelerine 10 Kasım'da gelen 6 tane analiz tavsiyesi var. GCM 119 demiş, İş 102 demiş, Yapı Kredi 91 lira demiş, Marbaş 113 lira demiş, Denizbank 105 lira demiş, Gedik ise 94 lira 34 kuruş demiş. Geri alım var mı? Yok arkadaşlar. Geri alım var aslında akışta da burada gözükmüyor. Büyük ihtimalle sebebi belli bir program dahilinde belki de olmayış. 108 milyar satışı var. Bunun 82 milyarı maliyet arkadaşlar. 26 milyar gibi bir rakam brüt kar kalıyor. Ortalama 5 milyar genel yönetim gideri var. 1 milyar 149 milyon pazarlama. Faaliyet geliri, faaliyet gideri çıkarıldığında son kalan 20 milyar 657 milyon, fena değil ama genel yönetim gideri burada da 5 milyar az değil. Evet, geldik son şirketimize Naturalgaz'a. Satışlar %9 artmış. %77 esas faaliyet karı gibi güzel bir artış var. Net dönem karı %205 artıyor. Öz kaynak büyümesi yok. Net borcu 56 milyonda zayıf yani herhangi bir problem teşkil edecek bir net borç yok. Finansal borç 371 milyonda. Çarpanları gayet iyi. Bakın 1.62 PD bölü DD var. FK 8.95. Borçluluğu 6'da 5. Büyüme 6'da 4. Karlılık 6'da 5. Cari oran ne durumda? 1.54. Zayıf bir cari oran. Yani bir tık daha düşerse 1.50'nin altına inecek ve alarm zilleri çalıyor. Kaldıraç oranı gayet iyi. Öz kaynak karlılığı ise güzel. Ortalama 19.29. Temettü verimine baktığımızda şu ana kadar incelediğimiz 3 şirketin bilançosu belki en zayıfı ama temettü verimi ise en yüksek olan şirketi diyebiliriz %7.17 ile.
Fonlar ne yapıyor? 8.55 arttırmış. %8.55, 1.24 milyon lotluk artış var fonlarda. 25 fondan 28 fona çıkmışlar. Gayet güzel. Analiz tavsiyesi var mı? Yok. Gelir tablosuna bakalım. 5.3 milyarlık bir satış var. 3.8 milyar, 3.9 milyar civarında bir maliyet var arkadaşlar. Ne kaldı? 1.4 milyar TL'lik bir brüt kar kaldı. Genel yönetim gideri güzel, 162 milyon. Pazarlama, satış, dağıtım giderleri 406 milyon. 861 milyon gibi bir faaliyet karı Natürel Gaz'a kalıyor. Gayet iyi. Yani arkadaşlar bu üç şirketi niye inceledik? Eğer ki ortalarda gelen son başlangıçtaki girizgahı izlemeyen varsa bu üç şirketi incelememizin sebebi gerçekten temettü yatırımı artık çoğu gencimiz için olmazsa olmaz. Ya 2-3 tane ev alacaksınız, kiraya vereceksiniz. 60 yaşınıza kadar bu evleri toplayacaksınız ya da alamadıysanız temettü yatırımı şart arkadaşlar. Bu işi altın kurtarmaz, gümüş kurtarmaz. Çünkü 60'ınıza kadar altın gümüş biriktirdiğinizde 60'tan sonra diyelim çalışmayı bıraktınız artık, vücudunuz yetmiyor. Ne yapacaksınız? Her ay bir çeyrek mi satacaksınız? Yani sonu gelecek onda. Ama size dönen bir akar lazım. Bunun için de temettü yatırımını çok önemsiyorum diyorum. Videoyu bitiriyorum. Abone olun. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.